Dostlarım, herkese yeni bir videodan merhaba demek istiyorum. Ee, bütün yazdan beri bir türlü başlatamadım vlog çekmeyi. Yazlıkta geçen her sene vlog çekmeye başlamıştım birkaç seneden beri. Ben dedim bu sene çekeyim ve artık dedim sonunda çekeyim çünkü neredeyse tatil bitti, yaz bitti. Yani Eylül ayına girdik dedim. Birkaç günlük bir vlog olsun istiyorum. Öyle böyle spontane ne yapıyorsam onları paylaşacağım doğal bir şekilde. Şimdi birazdan denize gidiyoruz. Şansımıza bugün de deniz çok güzel. Ben dedim hazır deniz çok güzelken, hazır denize inecekken ve sonra havuza da ineceğim. Ve birazdan bir şeyler yiyeceğim. Onları vloglamak istedim. Ee, abimle annem de çıkmak isterse onları da çekeceğim videoya. Çünkü aile vloglarını çok seviyorsunuz. Ben de sevdiğinizi biliyorum. O yüzden bir vlog başlamak istedim. Umarım keyifle izleyeceğiniz bir video olur. Şimdi böyle mayomu giyindim. Üstümü giydim. Şurada bir tane yeni bir arkadaşımız var. Aramıza yeni katıldı. Burada da ben dostlarım şöyle bir şey giydim. Ay, odam dağınık, kusura bakmayın ama böyle bir elbise. Şu altında mayo var. Aşağı ineceğim birazdan, bir şeyler yiyip denize gideceğiz. Sonra da havuza gideceğiz. Şarjım bu arada az, inşallah yeter. Öyle.
Hı.
Arkadaşlar annem bize tost yapıyor. Anne gibi anne. Dostlarım, tam video çekiyordum. Annem bir arkadaşı aradı. Kesildi.
Evet.
Tostlarımız oluyor şu an. Nasılsın anneciğim?
Teşekkür ederim canım. İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim.
Günaydın prensesim, günaydın. Valla denize gitmeye hazırlanıyorum ama hemen böyle spontane bir e, tost yapayım dedim çocuklara.
Dedim sana geç kalacağız da deniz bozulacak. Geri dedik.
Bozulmaz bugün.
Zaten yarım saat bir saat gireceğimiz. Dostlarım biraz şarjımı takıyorum. Sonra açacağım. Artık ne zaman açarım bilemiyorum ama çok sıcak, fena geldi. Ay, çok fena. Bu arada siz ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Sizin hayatınız nasıl geçiyor? Yorumlara bekliyorum. Dostlarım tostlarımız hazır. Şimdi onları yiyeceğiz. Göstereyim size de. Böyle aceleden biraz böyle oldu ama yiyip denize artık. Şöyle göstereyim size. Çok güzel dedi bence bugün. Dostlarım, tostumuzu yedik. Şimdi hav- havuza gideceğim. Denize gidiyoruz. Havuz galiba bence daha açılmadı. Ne haber?
Sana.
Vlog çekiyorum.
Nasılsın prensesim?
İyiyim. Vlog çekiyorum.
Evet. Bugün çok güzel bir gün.
Aynen. Yürüyoruz dostlarım. Size etrafı göstereyim. Geç, geçen seneki vlogdan takip edenler biliyordur ama geçen sene kaç hatırlamıyorum ama beş yüzlerde abone, abonem vardı. Şu anda hatta bugün dün akşam çok böyle moralim bozuktu. Bir tane short videosu paylaşmıştım. Kırmızı ojeyle alakalı bir şeydi. İşte düzgün sürdüm falan diyorum ama Bayağı izlendi, bir yedi sekiz kişi falan oradan abone olmuş. Şu an dokuz yüz yetmiş beşiz. Yani artık bin, hatta bence iki bin, üç bini bulmalıyız. Çok güzel zaten video çekiyorum. Yani nereden nereye yine yani güzel bence gidiyoruz diye düşünüyorum. Ve şimdi biraz etrafı göstereceğim size. Umarım keyifle izlersiniz. Havuz çok görünmüyor ama bu şekilde. Burada da ben. Bu taraf bu arada beş evler oluyor. Artemis'te genelde beş evlerden. Şu gördüğünüz evler Park Marina. Belki gidersek bir gün havuza oraya. Bütün yaz gerçi gitmedik ama. Burada da deniz şu anda. Bence deniz güzel görünüyor. Sence?
Bence de.
Arkadaşlar bu tarz çok rahat ya gerçekten. Sadece yokuş çık- çıkınca ayağım çok ağrıyor. Şöyle bir denize yakınlaştırmak istedim. Dostlarım size bir bilgi paylaşacağım. Şu az, az sonra göstereceğim yere eskiden beri, yani yıllardan beri Artemis'te oturanlar bilir. Gösteriyorum. Eskiden burada böyle bir çardak vardı. Orada oturur, hatta bir şeyler alıp bir şeyler içerdik. Ama şu an yok, sitenin bir şeyiymiş galiba. Ondan dolayı ama deniz ama çok güzel görünmüyor. Sence inelim mi? Dur bir. Kötü. Annem ne yapıyor?
Oyun bozanlık ediyor.
<laughs>
Biz görüntüler arıyoruz annemi.
Evet.
Deniz nasıl diye. Deniz kötü dalgalı. Ben deniz seviyorum diyor. Yok havuza gelmem diyor.
Havza gel. Şu kamerayı sileyim arada. Ay dostlarım. Al çok tatlısın ha.
Ben de prensesim.
Hmm. Arkadaşlar TikTok'taki videomuzu izleyin. Çok komik bir video paylaşmıştım. Burada TikTok'ta, Instagram'dan da içerik üretip oradan da takip ederseniz sevinirim. Buraları bir yere koyacağım. Nefes nefeseyim. Size yokuşumuzu göstereyim. Ki bu bir hali. Öleceğim. Öleceğim. Çok yokuş ya. Bizim siteyi çok seviyorum ama yokuşu mahvediyor. Dostlarım gazinoyu da göstereyim sizlere. Belki geçenki vlogda vardı ama olsun.
Gözün güzelliği bu arada şaka mı? Şaka mı? Ay bu arada reklam değil ama şu La Roche güneş kremi çok güzel oluyor ama bitmiş. Yeni bir güneş kremi almak istemedim. Dostlarım çünkü burada çok böyle seçenek fazla olmuyor. Havuzun güzelliği. Küçük havuz da oluyor. Havuz da tertemizdir bence şimdi. Denizde göstermek istiyorum. Dostlarım havuzun soğukluğunu tahmin bile edemezsiniz. Girmek istiyorum aslında bir dolunca. Dostlarım elime güneş kremi sürdüm ama bir yandan tutuyorum. Ah. Dudak ucuna bile sürüyorum. Şu yüzümdeki sivilce nasıl geçecek önerisi olan varsa yazın diyeceğim ama siz bence <laughs> videoyu izleyene kadar söner diye düşünüyorum ama bunu böyle yaz içerisinde böyle şey yapmak istiyorum. Çünkü bu tarz şeyler böyle görüyorum ben mesela bir yere tatile gidiyor insanlar. Mesela Eylül'de gitmiş, Ekim'de gitmiş, Ocak'ta ya da Aralık'ta, Kasım'da paylaşıyor. Saçma oluyor ama gerçi o zaman da özleniyor. Hmm, olsun. Dostlarım bu arada size bir şey sormak istiyorum. Videolar. Hani ben normalde eski vloglar falan mesela kırk elli dakika sürüyordu o videolar. Mesela konuşma video en az yirmi beş dakika falan sürüyordu. Şimdi biraz daha kısalttım. Hani uzun olması mı, uzun olunca böyle daha çok seviyorsunuz, daha severek izliyorsunuz. Yoksa böyle hani vlog falan bile olsa hani çok uzun olmasa olmasın mı? Yorumlara yazarsanız çok ama çok sevinirim. Ona göre ben de düzenlerimi çekerim. Gerçi vloglar izletiyor ama konuşma videoları biraz düşürdüm. Hani böyle çok böyle insanlar çünkü en fazla beş altı dakikaya kadar falan izliyorlar. O yüzden hani bir tık daha şey yaptım. Öyle bir şeye döndüm yani. Şimdi havuza gireceğim. Öyle göstereyim. Eylül'de denize ve havuza girme mevsimi. E, sesim bitti. Bitti diyenler kesinlikle yanılıyorsunuz. Hiç bitmedi. Çok daha sıcak. Böyle durduğum anda terliyorum. Hemen havuza gireceğim. Anıl. Ya duymuyor ya dedi ya. Ay. Ama video çekiyor. <laughs> Nasıl anneciğim havuz? Şimdi havuzdan çıktım arkadaşlar.
Çok güzel vallahi, buz gibi.
Değil mi?
Yani vücudum şoklandı gibi oldu ama girince çok zor oldu. Ama şimdi de çıkmak istemiyorum.
Evet. Aynen. Çok güzel.
Vallahi bu sabah sporumu havuzun içinde yapıyorum. Çok güzel.
Aynen.
Çok bayıldım. Daha önceleri sıcak oluyordu. Bugün çok soğuk.
Hava da serinledi.
Ama güzel. Hava da serinlemiş. Artık Eylül.
Ama sıcak yine.
Evet. Çok güzel. Bayıldım.
Evet. İyi keyifler.
Allah her senelere sahip.
Amin.
Allah. Hep beraber çocuklarımla baş başa.
Amin. Amin.
Fikretimle.
Nereye gidiyor? Dursana. Kameraman gibi arkamdan koşuyorum magazinciler gibi. E başka bir şey diyor musun?
En güzel günler, seneler inşallah gelecek hepimizin olsun.
Amin. Evet, amin.
Dünyamız güzelleşsin.
Buraya bak.
Ailemiz eksiksiz hep beraber yine burada buluşalım.
Amin.
Amin.
Teşekkür ederiz. Annemin telefonu bir ayrı güzel çekiyor. Anne. Annemin telefonu bir ayrı güzel çekiyor diyorlar. Şöyle bir kapak resmi. Videodan da bazen kapak resmi alıyorum. Böyle güzel oluyor. Annemin telefonundan çekiyorum şu anda. Çok sıcak ama. Böyle bir çıkınca bir üşüme şey oluyor. Ama sıcak yani. Öyle biraz dinleneceğim. Öyle. Telefonda şeyler karışmış diye anneminkinden çekiyorum ama eve gidince kendiminkini şarjı takıp sonra kendimkinden çekeceğim. Biraz dinlenip sonra eve çıkacağım. Bir soğuk kahve güzel gider diye düşünüyorum. Bir de hatta şey vardı. Kahvenin arasında böyle gitmiş reklam değil. Ama e, neydi? Fıstıklı latte. Onu denemek istiyorum. Evde de var hazır Antep fıstık kreması. Antebella. Belki bir denerim diye düşünüyorum. Ya da olmadı soğuk kahve de yapabilirim. Öyle yani. Sanırım eve gidiyorum. Annem de bir arkadaşına gidecek. Ay saçım başım berbat görünüyor. Kabarcık saç sorunsalı diyorum. Ve denizden çıkınca biraz tuhaf görünüyor. Şimdi eve gidiyorum. Mayom kurudu galiba ya. Hemen duşa girmek istemiyorum. Ya biraz dinlenip en azından öyle gireyim. Bir de havuzda yoruluyorum gerçekten yüzünce bile. Neyse çok sıcak. Buraya da çok şey yapmayayım. Böyle kısa kısa çok böyle konuşmadan geveze olmadan çekmek istiyorum bu vlogu. Acayip sıcak ama bugün. Ama serinlik de var yani. Yok değil. Öyle. Bizim sitede her yer yokuş görüyorsunuz. Şurayı. Yukarısı görünüyor mu bilmiyorum. Şuradan.
Gösteremedim oraya ama. Dağa tırmanıyor gibiyim. Gerçi dağın içinde. Yani dağın tepesine yapılan evler, site. Neyse konuşamadım. Eve gidince açarım. Sonra evin önüne geldim. Bu arada evi göstermek istiyorum ama lütfen görünce maşallah değil. Yani gerçekten çok konuya girmek istiyorum ama bir deprem geçmiş bir aile olarak bence hepimizin ihtiyacı var. Çok büyük acılar atlatıldı. Gösteriyorum. Arkadaşlar burası bahçe. Burası bizim evimiz. Ama yapraklar baya kötü olmuş. Şu anda. Böyle geçiyordu. O yüzden durdurdum. Böyle minik bir göstermek istedim. Hoş bulduk ama annem gelmedi. Arkadaşına gitti. Çok yoruldum. Bana bir su getireceğim mi? Şu saçlarımın haline bak. Çok fena. Arkadaşlar bu saçlar niye bu kadar kabarıyor? Ya, ya birçok kişininki böyle değil bence. Kıvırcık değil mi anlamadım. Şuraya bir şeyin önüne koymak istiyorum. Nefes nefese. Büyük bir bardak olursa sevinirim sana zahmet. Uf, niye böyle oluyor? Şu kısa yani anlamadım. Öneriniz varsa duştan çıkınca çok güzel tarıyorum falan böyle. Şu an <laughs> çok fena. Ay bu arada bir şey demek istiyorum. Ha bu vlog ama az önce bir tane yorum gördüm. Benim Tarık Sönmez'de çektiğim bir video vardı. Böyle montun fiyatına böyle şok oldum. Ya herhalde bilmiyorum adım hani Fikret hem kız hem erkek ismi. Bunun anlamını şeyini sonra anlatacağım bir videoda ama hatta annemle beraber anlatacaktım. Neyse. Herkes hani hem Fikret hem kızsa hem erkek olan bir isim olduğu için sürekli işte adı da niye Fikret koymuşlar, neden falan. Onu geçtim biri demiş ki kız mısın erkek misin? Yani arkadaşlar ses tonundan da ne bileyim tipimden de belli yani kız oldum. Yani bunu böyle cevap vermiş olayım. Nedenini de bir gün anlatırım. Yani su içeceğim. Su içmeyi bu arada unutmayın. Su içme hatırlatıcısıdır. Neyse. Birazdan duşa gireceğim ve sonra geçen dün çektiğim e, vlogu editleyeceğim, e, videoyu editleyeceğim. Öyle. Dostlarım şöyle manzaraya karşı bir fıstık latte yapmaya çalıştım ama olduğunu söyleyemem. Çünkü Nescafe şeker ve suyun içine kattım. Ama rengi biraz aroması falan belli yani. Dün bir kahve dünyasına geçmiştik, gitmiştik. Yok kalmadı da şu an şöyle şöyle göstereceğim. Böyle arkadaşlar ama yanlış yaptık yani bence. Ama bir tık rengi belli ediyor yani. Bakalım artık ya da daha çok yeşil koymak gerekiyordu.
Yapacak bir şey yok. Dostlarım selam. Tekrardan video editliyorum. Hem de aynı zamanda sizinle de biraz konuşmak istedim. Ee, videoyu söylesem ben gerçi bir şeye karar verip böyle bir insanın e, kendi fikrini söyleyerek karşınızdaki karşısındaki insanın caydırmasıyla alakalı, vazgeçirmeye çalışmasıyla alakalı bir video. Yani faydalı olduğunu düşünüyorum. Çok böyle kısa bir video oluyor. Zaten konuşma videoları bu arada e, olabildiğince çok böyle uzun tutmamaya çalışıyorum. Yani maksimum yirmi yirmi iki dakika geçmedi. Son zamanlarda attım. İzlerseniz sevinirim. Buradan paylaşmak istedim. Bu video bu arada göstereceğim şimdi. Bu video dostlarım ama izlemenizi tavsiye ederim gerçekten. Video izleyince bir şey yaptım. Aa ben miyim? Konuşan falan oldu. Yani tabii ki ama hmm, bayağı ama güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Bugün koymayı düşünüyorum. Tabii siz bu videoyu izlediğiniz zaman çoktan yüklenmiş olacak. Hatta ondan sonraki videoyu bunu koyacağım. Bilmiyorum artık. Öyle yani. Şimdi bir şey yapmıyorum o yüzden. Kapatayım şimdi sonra. Ne zaman açarım bilemiyorum. Öyle. Dostlarım video editi bitti. Şimdi videoyu indirip ondan sonra YouTube'a yüklemeye alacağım. Ve ben size bir şey paylaşmak istiyorum. Her video e, editlediğimde videoya beş milyon, elli milyon ya da beş yüz milyon gibi şey yapıyorum ki totem yapalım diye. Ama bilin bakalım YouTube'un o kadar izleyicisi var mı bilmiyorum ama kaç izleyicisi? Çok merak ediyorum, acaba bilinebilecek bir şey mi bu? Neyse onu yüklemeye alacağım birazdan. Aa, sekiz dakika. Gerçekten kısa videonun editlemesi de şey yapması da farklı oluyor. Ve bayağı akıcı olmuş. Bilmiyorum. Güzel olduğunu düşünüyorum. Neyse. Vlogda daha fazla yer vermek istemiyorum ama güzel bir video yani, izleyin mutlaka. Dostlarım akşam yemeği saati. Çok güzel bir makarna yapıyor annem, soslu bayağı. Bizim buranın bilmiyorum. Sizdeki bilinen adı ne? Arap kebabı var. Böyle kıymalı soslu falan bolognese gibi tarzda. Onu yapıyor annem. Bildirim geliyor da ona bağlı. Aynı zamanda masayı yerleştiriyorum. Annem abime kızıyor. Bayağı yağmışım bu arada, yağmış mı? Bilmiyorum. Peşte getirsene.
Tamam.
Ne haber, bloğu açık. Yukarı kuşu. İnebildin mi şükür yukarıdan odandan aşağı?
Ne haber? Evet, geldim.
Kim var odanda? Güzel kızlar mı var?
Çok, hem de çok. Çok güzel.
Hı? Kim var yukarıda, biri mi var?
Kimse yok, hayır. Çocuk.
<laughs> Var, çok güzel diyor.
Hayır. Yok, kimse yok.
He. Ne?
Odamda bir şey yapmadı odamda.
Ne? Uğraşıyorum seninle. Arkadaşlar oda, odada yukarıda durmayı çok seviyor da. Öyle aramızda bir espri.
Bir şey yapma ama anlatma odamda.
Anlattım gitti. Dedi. Arkadaş.
Oraları şey yap. Kes o.
Olmaz. Bizde ne varsa öyle. Uğraşıyorum biri mi var falan diye. Ay hiç sevmedim biri geçiyor. Şeytan görsün yüzünü. Neyse. Kimsenin hakkında konuşmayalım. Dostlarım manzarayı göstermek istedim size ama yakınlaştıramıyorum.
Haydarımız bol olsun arkadaşlar. Bayağı buz gibi hava. Gerçekten çok güzel. Annem gibi çektim şu anda. Bayağı güzel, aşık olmuşum. Şöyle denizimize. Şu taraftaki evler bu arada ayrı siteler, doktorlar sitesi diye geçiyor. Bu da bir minik bir detaydı arkadaşlar. Böyle yemeği gösteriyorum dediğime. Flash açtım, iyice görünüyor arkadaşlar. Böyle bir sos yani bayağı mükemmel bir şey bence. Yoğurt ve makarna ve su ve gazoz. Reklam değildir. Annemin bir adet gözlüğü. Ve annem. Ay parça. Teşekkür ederiz. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun, afiyet şeker olsun.
Arkadaşlar vallahi Mehmet Şef Yalçınkaya'da dün kız değilim ama Hatice Sabuncu kadar en az onun kadar güzel yemekler yapan bir annem var.
Vallahi. Ay, afiyet olsun canlarım benim.
Yani şef değil ama şeften bile daha iyi diyebilirim yani.
Ay çok teşekkür ederim. Ne mutlu bana. Ne mutlu bana.
Gerçekten çok güzel. Ne yapsa enfes oluyor.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Dostlarım selam. Videonun kapanışını çekiyorum şu anda. Aslında birkaç günlük bir vlog olacaktı. Ama dedim hem çok uzun olmasın, hem sıkılmadan izleyin istiyorum. Hem de e, yani tadında bırakalım istiyorum. İsterseniz dilerseniz bir tane daha yazlıkta bir vlog çekerim tabii ki de. Ama hani genelde böyle havuza giriyorum ya da bazen girmiyorum. Evde işte bir şeyler yiyoruz, içiyoruz, öyle geçiyor. Hani o yüzden böyle çok böyle hep aynı olacağı için o yüzden dedim bir günlük çekeyim. Hani bizimle bir gün, ailecek yazlıkta bir gün gibi bir vlog olur diye düşündüm. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Böyle çok böyle konuşmamaya çalıştım. Ee, umarım keyifle izlersiniz demek istiyorum. Ee, kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok mutlu edersiniz beni. Artık binin üstüne çıkalım istiyorum. Görüyorsunuz zaten çok güzel video atıyorum Instagram'dan ve TikTok'tan da takip ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda diyeyim. Görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Öpüyorum.